Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ta beklenmeyen bir sürpriz gelişti. Bir takas iddiası var. Sol kanat için oyuncu konusu var. Solskjaer'in bazı açıklamaları var. Tüm bunları toplayıp size bir Beşiktaş paketi olarak sunmaya gayret edeceğim. İsterseniz hemen şu son maçtan başlayalım. Beşiktaş son karşılaşmasını da kaybetti. Petržalka ile oynadığı, Slovak takımıyla oynadığı hazırlık maçında 2-1 mağlup oldu. Açıkçası golü Muçi attı ama şöyle bir açıklaması var hocanın. Diyor ki ben onlara şans verdim, onlar şanslarını kullanması gerekiyor. Şu ana kadar istediklerimi alamadım diyor. Yani yedek kadroyla çıktı Beşiktaş. Onu özellikle söylememiz lazım. Ama hazırlık maçları, bunlarla ilgili hep söylüyorum. Bunlara çok farklı anlamlar yüklemek çok doğru olmaz. Onun için de bunu bir kenara bırakalım, bu 2-1'lik mağlubiyeti. Ama asıl nokta var ki Beşiktaş'ın rakibi Avrupa Kupalarında Shakhtar Donetsk oldu. Beklediğimiz gibi oldu. Arda Turanlı Shakhtar Donetsk 24 Temmuz'da İstanbul'da, 31 Temmuz'da da deplasmanda Beşiktaş'ın rakibi olacak. Beşiktaş ya da daha doğrusu Arda Turan'ın rakibi olacak. Finlandiya temsilcisiyle ilk maçı 6-0 kazanmıştı. İkinci maç 0-0 sona erdi ve böylece Shakhtar Donetsk turu geçen taraf oldu. Şimdi bu hazırlık kampında birkaç tane gelişme var. Ondan bahsedeceğim. Sonrasında şu transfer gelişmeleri var. İrfan Can konusuna biraz değineceğiz. Benfica ile bir takas iddiası var. Ona da bakacağız. Ama Mustafa Erhan Hekimoğlu biliyorsunuz sakatlanmıştı. Bir galiba ya ön ya arka adalesini tuttu hazırlık maçında. İşte orada sakatlandı. Bir süre aramızda olmayacak dedi hoca Solskjaer. Bu da demek ki sıkıntılı. Yine keza Semih'le ilgili bir sakatlık var dedi. Gedson'la ilgili sakatlık var ve Orkun umuyorum ve diliyorum ki o maça kadar hazır olur. Muhtemelen de aramızda olur diyor Orkun için. Shakhtar maçında oynaması gerekiyor. Elimizde de 14-15 oyuncu var. Çok da fazla oyuncu seçeneğimiz kalmadı diyor. Zaten bir hocanın 16-17 oyuncuyla iyi düzeyde oynarsa zaten sıkıntısı olmaz dedi. Ve işte Kaç 4-2-3-1, 4-3-3 vesaire ne derseniz deyin ama ben santroforlu 9 numaralı oyunu seven bir hocayım. Nitekim bugün elimizde 9 numara yoktu. Tammy Abraham'ın dışında dedi. O da yoktu. Yani elinde Semih ve Mustafa Erhan Hekimoğlu'ndan yararlanmak gerekiyor. Onu söylüyor ama bu da şunu ortaya çıkartıyor. Kesinlikle Beşiktaş'ın bir santrofor daha alması gerekiyor. Oyunculara fikirlerimi değiştirsinler diye şans veriyorum ama değiştiremediler diyor. Bunu da özellikle söyleyelim. Bu da dikkat çekici bir nokta. Hemen yani maçla ilgili söylenecek çok fazla bir şey yok. Sonuç itibariyle bir hazırlık karşılaşması. Yine çok fazla anlam yüklemiyorum ama görev verdiği oyunculardan istediği verimi alamadığını net bir şekilde söyledi. İşte kalede Ersin oynadı, işte Emrecan oynadı. Yani birçok oyuncu, saymıyorum tek tek isimlerini. Birçok oyuncu oynadı ama istediği verimi alamadığını söylüyor. Hemen dönelim Kyle Walker-Peters'a. İptal oldu. Yani bu kadar zaten 2 gün bekliyoruz, 2 gün daha bekliyoruz, bir gün daha bekliyoruz diyorsanız oyuncuda zaten sıkıntı var demektir. Sürekli bir erteleme oldu. Beşiktaş açıklamasında sürekli erteleme nedeniyle biz bu transferden vazgeçtik dedi. Ama diğer taraftan da ekstra ücret talebi olduğu iddiaları var. Bunu da Beşiktaş'ın kabul etmediği, ilk anlaşmaya sadık kalmak istediği, tıpkı Osayi Samuel'de olduğu gibi. Hemen şunu da söyleyelim. West Ham'ın da oyuncu için devrede olduğunu söylememiz gerekiyor. Belki de şunu da vurgulamak lazım. Tam Beşiktaş'la anlaştı. Sonra West Ham teklifi gelince kendisine daha cazip gelmiş olabilir. Öyle söyleyebiliriz. Evet, devam edelim. Bazı oyuncuların biletlerini kesiyor hoca. Zaten az önce söylediğimiz noktadan itibaren konuşulacak konu. El Musrati, Onana, Elen Ricardo, Chamberlain zaten gitti. Zaynutdinov, Elen Ricardo'ya <clears throat> özür dilerim. Elen Ricardo'ya da kiralık iddiası var. Onu da özellikle söyleyelim. Muçi ve Joao Mario ile ilgili de bir belirsizlik olduğunu söylememiz gerekiyor. Şanslarını iyi kullanamayan oyuncular arasında yer alıyorlar. Madem bunu söyledik, hemen şunu da iletelim. Beşiktaş Benfica'ya bir teklif iletiyor. Teklif şu, diyor ki Onana ve El Musrati'yi verelim, bize Kerem Aktürkoğlu'nu verin diyor. Biliyorsunuz El Musrati'nin Braga performansı oldukça iyiydi. Özellikle El Musrati noktasında teklife sıcak bakabilirler diye henüz bir yanıt vermediler. Onu da söyleyeyim dürüstçe, yanıt vermediler. Ama Kerem'le ilgili Çok da olumlu düşünmüyorum. Şu manada söylüyorum. Kerem'in performansına baktığınızda Benfica performansına çok çok iyi. Ancak ve ancak Kerem mutsuz olursa, yönetime bunu iletirse böyle bir durum söz konusu olabilir. Neden söylüyorum? Şöyle bir rakamlarını söylersem siz de anlayacaksınız. Geçen sezon 59 maçta 18 gol 16 asist yaptı. Yani 34 gole doğrudan tesir etmiş bir oyuncudan bahsediyoruz ki bu da zaten onun bırakılmama nedeni olarak karşımızda durabilir. Peki İrfan Can'la ilgili durum ne? Ondan da bahsedelim. Mourinho'nun bugün işte bu olaylar çok patlayınca, çok parlayınca Mourinho'nun bugün yönetime bırakmak istemiyorum İrfan Can Kahveci'yi dediği cümleler basına yansıdı. Şimdi ben şöyle söyleyeyim, yani Beşiktaş mutlaka onun gibi bir oyuncuyu oynatmak ister ve onun için üzülmüştür. Ama şu gerçeği de söyleyelim. 2026 Dünya Kupası için söyleyeceğimiz cümle şu: 2026 Dünya Kupası İrfan Can oynamak ister. Ha Beşiktaş'a vermeyebilirler, Trabzonspor'a vermeyebilirler ama İrfan Can'ı verebilecekler. Çünkü İrfan Can oynamazsa gitmek ister. Çünkü oynamadığı takdirde A milli takımdaki yerini de kaybeder. Yani bir oyuncunun da Dünya Kupası hayalidir. Olur olmaz, katılır katılmaz ayrı konu ama böyle bir hayali var. Nottingham Forest'in Gedson Fernandes isteği devam ediyor. Geçen yılda istemişlerdi. Bu arada Zenit'in de ısrarını sürdürdüğünü hemen ekleyelim. Ve bir Afrikan Foot haberi verelim. Zaten daha önce de gündeme gelmişti. Muhammed Diamonde ilk teklif kabul görmemişti. Şimdi Beşiktaş 7,5 milyon euroluk bir teklif daha yaptı Rangers'a. 2028'de sözleşmesi sona eren bir merkez orta saha oyuncusu. Beşiktaş'ta şu anda en gözde iki oyuncu görüntü itibariyle. Tabii Gedson yok. Onu özellikle söylememiz lazım. Orkun yokken Kartal Kayra ile Demir Ege Tıknaz. Eğer iş böyle olunca biraz böyle daha Avrupa'da da iş yapmış bir oyuncuya ihtiyaç duyulduğunu söyleyebiliriz. 31 maç, 3 gol, 5 asisti var. Bu arada Svensson'a Kocaelispor'dan gelen teklif de cazip bulunmadı. Onu da söyleyelim. Çünkü sağ bek transferi iptal olunca orada başka fazla seçenek kalmadı. Onu da söylememiz gerekiyor. Stoper transferinde Danilho Doekhi'nin hala iddiası sürüyor. Stoper'de Union Berlin'de oynuyor Hollandalı oyuncu. Sağ ayaklı bir stoper olduğunu söyleyelim. Danilo Doekhi yani olma ihtimali yüksek oyunculardan biri çünkü bir yıllık sözleşmesi var, fazla sözleşmesi yok. Ciro Immobile'den bahsedelim. 2 golle başlamış hazırlık maçında. 2 gol atmış <laughs> ama şöyle söyleyeyim. Ya Beşiktaş'a da mükemmel başlamıştı. O meşhur Galatasaray maçında da gol atmış ve Immobile attı bile diye cümleler kurmuştu Ender Bilgin. Ama işte yine iyi başlamış. İyi başlamak değil de iyi götürmek önemli. Bologna'ya golle başlamış. Tabii artık gittiğine göre artık söyleyecek fazla bir şey yok. Bu arada enteresan bir gelişme birinci ağızdan yani radyo açıklamasında da çıktı. Deniz Dönmezer, Adana Demirspor'un kalecisi, menajer Murat Erdoğan açıklama yaptı. Teklif aldık dedi. Hatta Beşiktaş bize sözlü teklifte bulundu dedi 16 yaşındaki kaleci için. Ama oyuncuyu City, Liverpool ve Chelsea'de izlemiş bazı maçlarda, Eyüp, Adana Demirspor maçı vesaire ve onlar da takipteler ve almak istiyorlar ama 16 yaşında olduğu için 18 yaşından küçük oyuncuların yurt dışına gidişleri mümkün olmadığından dolayı kalacak dedi. Şu anda yani oralara gitme ihtimali yok dedi. Bakalım Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, çünkü geçen sezon ya daha doğrusu sezon arasında da Fenerbahçe talip olmuştu. Kimin kime nasip olacak, gerçekten önemli bir kaleci. Bence Adana Demirspor'dan bir an önce ayrılması lazım. Ve gelelim İngiltere'den gelen müjdeye. Pep Guardiola yol verdi. Dedi ki tamam gidebilirsin dedi. Jack Grealish'ten bahsediyorum. Beşiktaş da zaten istiyordu. Bir sol kanat oyuncusu, 28 milyon euro güncel piyasa değeri var ve anlaşma kira artı satın alma şeklinde bir anlaşma oluşacak. Böyle bir görüntü var. Yani Beşiktaş'ın eli şimdi daha da güçlendi bu transfer için. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.